Evet değerli dostlar, şu anda Trabzon e, Ulu Önder, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün köşküne geldik. E, bu arada girişler ücretli ama engelliler, yani e, engelli ve yanındaki bir refakatçi e, ücret ödemiyor. Bu şekilde e, girebiliyor. Biz şimdi içeride resimler alacağız. Bu resimleri de sizlerle e, daha sonra yine slide halinde paylaşacağız. E, bir girelim bakalım neler varmış. Girişi burası. Şu anda Trabzon Atatürk Köşkü'nün girişindeyiz. Köşkün girişi vestiyer tabir ettiğimiz e, kıyafetlerin asıldığı yer. Bu bölümde müziğe, spor olduğu kadar müziğe de ehemmiyet verdiği için Sayın e, Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün burada piyano, gramofon ve efendim e, böyle dinlence odası. Bunu da sizler için kısaca görüntüledim. Evet, burada şömine var. Ee, bu şöminenin başında oturup böyle ısınmak çok büyük bir keyif. Evet, mekanı cennet olsun, ruhu şad olsun. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bu güzel cumhuriyeti bize armağan bıraktığı için. Bölüm vasiyet odası. Tabii içeriği tam olarak nedir bilemiyoruz. Bununla alakalı başka belgeler, videolar, yazıtlar varsa onları inceleyerek daha içerikli olarak bilgi edinilebilir. Buradaki duvar saatlerinde maalesef bütün saatler dokuza beş geçe olarak bırakılmış. Evet, yapılan yemeklerin sunumu bu bölümde oluyor. Yemek masası arkadaşlarıyla e, oturduğu, yemek yediği bir bölüm. Evet, spora ehemmiyet veren Büyük Önder böyle köşkünde bir de bilardo salonu var. Görselde gördüğünüz gibi bilardo oynayıp burada e, birçok projelerini, planlarını hazırladığı yer. Ulu Önder Atatürk'ün ve misafirlerinin yemeği, köşkün daha doğrusu yemekleri burada hazırlanılmış. Mutfak kısmı burası.
Atatürk kahve gün içinde çok fazla sigarayla beraber tükettiği tarih kitaplarında yazar ya da onunla alakalı videolarda. Öte yandan çayı sütlü içermiş. Ee, burası kahve odası Atatürk'ümüzün. Bu köşkün her tarafında tarih kokuyor. Burası da Atatürk'ün duş aldığı, banyo yaptığı e, tuvalet ve banyo kısmı. Burası Atatürk'ün yatak odası. Evet. Evet. Atatürk kararlarını aldığı, yazılarını yazdığı daktilo odası burası. Bunu da böylece görselledik. Evet, burası yine toplantı odası, sohbet odası diye adlandırılıyor. Bunu da böylece çekmiş olduk sizler için. Evet, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün dincen, dinlence yeri, kahve içtiği balkon bölümü burası. Evet, bu görseli birçoğumuz biliyoruz. Atatürk'le alakalı görsellerde kitapların kapağında yer alan bu bölüm. Evet, şu anda Atatürk Köşkü'nü gezmeye devam ediyoruz. Fakat şaşkınlık içerisindeyim. Ziyaretçilerin yüzde doksan dokuzu Arap. Bir ara sanki Arabistan'a geldim gibi bir hissiyata kapıldım. Ee, şimdi e, gezimizi tamamladık. Bu çektiğimiz resimleri slide yapacağız. Ee, paylaşacağız sizlerle. Şu anda Trabzon Atatürk Köşkü'ndeyiz değerli takipçiler. Buradaki gezilerimizi tamamladık. Şimdi artık dönüyoruz. Evet, ümidin gençliktedir diye böyle güzel bir heykel neşredilmiş. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün. Ön bahçenin girişi bu şekilde. Burada bir havuz yine var. Ee, zaman zaman Atatürk burada gezisini, yürüyüşlerini yapmıştır.